Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda kanal ortağım Hasan var.
Her zaman gibi.
Hasan nasılsın?
İyiyim. Zehra ne olur gelme bak. Her zaman buga giriyor bunlar ya. Allah Pikachu. O şerefsize bak gel gel. Götüne bir tane tekme koyacağım. Aa, tek de öldü ya la. Zehra ben buradan taşınacağım.
Biliyorum söylemiş.
Ama oyunda ha, gerçekte değil.
He, oyunda nereye taşınalım?
Abi istemiyorum artık, bıktım artık, mağaralarda kurak evimizi. Olmaz mı?
Olur.
Mağaralarda daha heyecanlı olur hani.
İstersen buraya yapalım evimizi.
Hayır hayır. Bu içindeki malzemeleri al buranın. Artık taşınacağız buradan.
Nerede lan çıkış? Oğlum kayboldum ben.
Ben buradan şeyleri alıyorum.
Sen özel şeyleri ya al işte hepsini ya. Ama tam gerekli eşyaları.
Gerekli şeyleri alıyorum.
Oğlum ben hakikaten kayboldum.
Mal. Sonuç slotum. Ne olur ne olmaz diye şeyleri alacağım.
Şu Berkay geliyor. Arkadaşlar yanımıza Berkay geliyor.
Ya bıktım bu evden.
Şimdi size söyleyeyim arkadaşlar, biz Berkay'ı sevmiyoruz. Yani seviyoruz ama.
Aa, hadi sen de şunları ya bu şey.
He, buldum. Yanımıza Berkay geldi arkadaşlar.
Gel şuradan yemekleri al.
Canım arkadaşımız Berkay geldi. <clears throat>
Al şu yatakları, senin slotların doludur.
Tamam. Senin inventöründe oldu mu?
Berkay o ne? Evet.
Oldu.
Evet böyle çok böyle zor. Sen sadece yemekleri alacaksın.
Yemekleri de al anne. Öf, çıkmak çok zor ya.
Aa. Üf ya, gel şunları al sen de.
Bir şey diyeceğim, ben bir yer belirleyeceğim. Oraya yapalım maden evimizi çünkü ben çok hayırlı bir kızım.
Tamam. Bir gelsene.
Bekle.
Bu kadar şu lazımları al.
Çıkıyorum. Tamam çıkıyorum. Geldim.
Evine bak, şu açtığım sandıktakileri al.
Tamam.
Bak şunu açtım.
Tamam alıyorum. Bekle dur, demirleri bir pişireyim ilk önce.
Şunu açtım. Ay. Demiri kaç tane demirim var?
7.
Oha. Ya bir tane kömür koyalım işte şuraya ya.
Kömür koyma ya, tamam.
Hayır, teke gider zaten bak. İki tane de bir yedi tane şeyi yapıyor zaten. Al şu yatakları.
Tamam.
Yatakları ver ananı satayım.
Aldım. Dur kazmalar falan.
Evet.
Dur ya. İlk önce bir madenimizi yapalım ya. Sonra alalım eşyaları.
Hayır, taşınacağız buradan. Taşınacağız, gideceğiz.
Tamamen mi gideceğiz? Başka başka yerlere mi gideceğiz?
Evet. Evet.
Tamam o zaman demir kazmamı alıyorum. Kazma alıyoruz yani. Kesinlikle kazma al. Kazmalarını şöyle alayım. Tamam.
Hayır ben koydum.
Nereye? Ne oldu?
Burada. Dur dur, şuradakileri alsam da yeter.
Taşları falan alma. Toprakları alma.
Muhteşem zekamla sok. Tövbe estağfurullah. Tüküreyim.
Kesinlikle kazma al, tamam mı?
Dakikaya baksana.
3. İşte duydun mu beni?
Tamam duydum duydum alo duydum. Allah'ım dingile bak.
Hayvan bütün kömürleri, demirleri. Erittin mi demirleri? Tahtaya ihtiyacımız var mı?
Yok ya, her yer odun dolu zaten. Bütün tahtalarımız var.
Madene yapacağız ya.
Ha?
Maden yapacağız ya. Madende odun mu var?
Dışarıdan toplarız gelecek. Benim de bir tane altınım var. Ama sen yemekleri al bence.
Ben buldum zaten. Alıyorum zaten. Ondan sonra çalışma masasını da alıyorum.
Benim son bir tane yerim var. Onda ne alayım son bir tane yerime?
Benim fırın alalım, fırın alacağız.
Aa harbiden ha. Şunları alalım.
Zaten fırın bir tane şey dolduruyor. <gasps> Dur, dur Allah belanı vermeye.
Lan.
İki tane aldım ben, sen. Arkadaşlar ben sandık alacaktım yanıma, bir baktım doluymuş bu sandık.
Anam dedim, havaya dedim bir şeyler oluyor. Kıyamet kopacak herhalde dedim.
Hoş.
O en yuvarda bir elamet geldi. Uy.
Hasan delirdi.
Yakacağı yeri yıktı, yıkacağı yeri yak. Hadi ya. Gel dingile bak dingil.
Tamam. Kapı yapacak mıyız yoksa mağara içinde mi yaşayacağız?
Ama madenin içinde ya da başka bir yerde al kapılarını.
Geliyorum, bekle. Balta nerede orada?
İçindeki meşaleleri filan al.
Tamam.
Nereden biliyorsun ya bir gün yolumuz buraya düşecek, buraya gene bulacağız. Anneni sevsinler inşallah.
İnşallah.
Ya alakadar ya ne güzel.
<laughs> Aynen adamlara. Şunları da atayım.
Kılıç. La kılıçla.
Kılıcı da alacağım.
La kılıçla.
Şimdi bekle, dur, hop şöyle kaçalım biz.
La başlayacağım ha.
Dur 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 dur.
Ya ebeni tövbe estağfurullah.
Vallahi ne geldi?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ya tövbe estağfurullah yürü git. Ya anneni var ya ben ne yapacağım?
Tamam hadi gel ya. Gel hadi gel, tamam. Oğlum gel hadi gidelim artık.
Oğlum mu? What?
<laughs> Ben oğlum demeyi severim. Dur şu meşaleleri.
İnşallah oğlumdur amin. Neler çektiğini ben neyse. La hadi la hadi.
Dur meşaleleri alıyorum.
Gel yavrum gel. Tamam ya Allah Pikachu.
Tamam, neredesin?
Ne?
Evet, eve gidiyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Bye bye.